Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Yusuf'u zaten tanıyorsunuz. Tanımayanlar için de söyleyelim. Yusuf Elkin'le birlikteyiz. The Dev. <laughs> Yetmez mi? <laughs> Süpersin adamım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Yusuf'un emekleriyle birlikte ZALIM ve MORKIZ yavruları büyüdüler. Aşağı yukarı 40 günlük civarında oldular. Babalarıyla tanışma zamanları geldi diye düşünüyorum.
Aynen.
Bakalım nasıl bir baba evlat ilişkileri var. Fedakar bir baba mı yoksa bir hayta mı <laughs> göreceğiz biraz.
Ben de daha görmedim abi vallahi seni bekledim yani. Geldi tanıştıralım diye.
Eyvallah.
Bakalım göreceğiz. Ben de bilmiyorum yani tepkisi nasıl olacak.
Mor kız isyanlarda meme başlarını falan yavrular duman etmişler.
Tabii.
Birazcık da bugün şey mi yapsak acaba? Aloe vera mı sürsek meme başlarını onun?
Olur abi, bahçede var, koparır süreriz yani her.
<laughs> Aynen. Birazcık da tedavi olur. Hadi bakalım o zaman. Zalımı alalım.
Dur bakalım. Dur.
Durun lan.
Gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Gel bakalım.
Ya Burak nasıl zalım? He?
Zalım.
Tam bir zalım.
<laughs> Tam bir zalım.
Yani <laughs> kamerada ya da videoda ne derece görünüyor bilmiyorum ama arkadaşlar zalım benim gerçekten hem karakter olarak hem fizik olarak çok sevdiğim, aşık olduğum bir erkek.
Abi bak, benim ellerim büyüktür yani. Ben hem ağırlık yapıp çalıştığım için falan. Yani bak şöyle nasıl bir eli var onu ölçelim yani bak. Görüyor musun? Yumruğum kadar yani.
Aynen. Ya zaten Yusuf bu konuda takıntılı.
<laughs>
Tanıyanlar bilir. Üsküdar videosunda diyorum ki ben diyorum zalım 87 santim. Abi 88. 90 kilo vardır. Abi 94. Oğlum <laughs> tam diyorum bana muhalefet misin sürekli videoda ama takıntılı çünkü kendisi de profesyonel bir sporcu olduğu için Zalım'ı da aynı bir sporcu mantığından besliyor.
Aynen abi.
Bir Herkül'ün yanına götürelim mi Zalım'ı?
Olur abi, götürelim.
Hadi gel bakalım. Al sen Yusuf.
Gel zalım. Gel bakayım oğlum. Hadi. Gel.
Tamam.
Evet, yine rüzgar sesi, klasik rüzgar bitmedi. Ama çözdük işi, artık sonunda mikrofonu aldık Yusuf. Evet, evet, salı günü geliyor.
Öyle mi abi? Sonunda yapmışsın abi.
Şöyle bir görün arkadaşlar. Fiziğini. Yani Zalım Herkül'e kızıyor. Herkül de biz kardeşiz, niye böyle şeyler yapıyorsun diyor. Bak. Hayırdır diyor ya. Dur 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 aman. Oo. Aman aman aman. Aman Yusuf. Aman.
Oğlum.
Zalo sakin ya. Biz seni sakin biliyorduk ya.
Oğlum.
Hayır tamam tamam tamam. Al al. Al tamam, sindirmesin. Zalo tamam ya. Sakin ol ya.
Herkül büyüktü, zalim yanına gelince ufaldı. <laughs>
Ya Herkül de büyük bir köpek de Zalım şey kalın.
Evet.
Kalın gövdeli. Yoksa Herkül de büyük.
Yaş farkı da var ama abi.
Evet. Herkül daha genç ondan.
Herkül daha 19 aylık.
Yani bu köpek 3 yaşını geçti.
4 yaşına geldi.
Aynen. Yaklaşıyor doğru doğru.
Ya aynen.
Eke köpek. Hadi bakalım gel, yavruların yanına gidiyoruz Zalım. Abi çok muazzam ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Burak bir sana vereyim. Gel bakalım, gel Zalo gel. Zalo gel Zalo. Gel gel. Gel Zalo gel. Gel tamam Herkül Herkül sakin. Durun lan, o senin kardeşin lan. O senin kardeşin, gel Herkül. Tamam bak bir şey yok. Niye böyle yapıyorsun ya? Stres yapma ya, sakin ol. Arkadaşlar Zalım'ın... Oğlum tamam sakin.
Kafanı göremiyorum bir an. Dur.
Tamam tamam ben sıkı tutuyorum onu.
Tamam.
Arkadaşlar Zalım'ın 13 tane yavrusu var. 8 erkek 5 dişi.
5.
Şimdi Zalım onlarla birlikte tanışacak. Hatta bugün işlerinden bir tanesi Oğuzhan Uğur'a gidiyor.
Evet.
Üzgün müyüz?
Biraz üzgünüm abi ya. Alıştım çünkü çok. Ve ilk yavrularım ya benim bunlar.
Aynen değil mi?
Daha ilk köpek, ürettiğim ilk köpek. O yüzden birazcık şey, annem hatta ablam bu hafta gitti, ben görmek istemiyorum gittiğini falan dedi.
Ne diyorsun ya?
Aynen, ablam yok evde o yüzden.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf'un ailesi harbi ultra hayvansever.
Yani öyle bakıyoruz abi.
Hani rahatsız boyutta hayvanseverler, öyle diyeyim.
Aynen.
Gerçekten çok sevimli bir ailesi var. Muazzam bir annesi var. Çok efendi bir kardeşi var, ablası var. Ailecek hep birlikte bakıyorlar çoban köpeklerine.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım yavaş yavaş gel, evlatlarla tanışacaksın.
Hadi sağ ol.
Biz de bilmiyoruz tepkisi ve reaksiyonu ne olacak Zalım'ın yavrularına karşı, mor kıza karşı. Bir karı koca buluşması yaşanacak. Değil mi? <laughs> Abi mor kız da gerçekten kolay değil.
Evet abi bakalım, ben de merak ediyorum.
13 tane birden sen yavruyu bak büyüt. Bugüne getir. Kolay değil yani, hayvan isyanlarda. Yeter artık.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. <laughs>
<laughs>
Ortada bunu bugün de bir spora çıkarıyorum ama.
Bak. Psycho kazlar da orada.
<laughs> Gel.
Psycho kazlar Zalım'ı az önce dövdüler. <laughs>
<laughs> Gel oğlum hadi.
Aynen. Koridorda ciddi rüzgar var. Bak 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 kay kay. Sen misin lan? Psikopat mısın lan? Ruh hastası.
Birol kalsın
Çabuk. Hızlı rüzgar var. Yusuf hızlı. Şu rüzgardan içeri atalım kendimizi.
Hadi oğlum.
Tamam. Onu buradan itibaren sal istiyorsan bir mor kızdan önce bir buluşsunlar.
Tamam abi.
Burak gir sen içeriye zalımdan önce.
Gel abi.
Gir bakalım bir mor kızı bir çek. Kocaman bir çekiyor mu?
Ben bırakayım. Hadi bakalım geç. Oğlum hadi. Hadi bakalım.
Beni yemezler değil mi burada?
Yok yok abi. Girelim mi?
Girelim. Zala geç. Zala geç. Dur.
Şu alayım da ben.
Yani mor kızı inanılmaz iyi baktığın halde bile mor kızı bile zayıflatmayı başarmışlar yavrular ya. Yani zayıf değil de 13 tane köpeğe de yetişmek
Abi. Günde 2 defa yemek veriyorum abi ve verdiğim kap yukarıda gösteririm yani. O full dolu. İçine neler koyuyorum yani. Günde 8 tane falan yumurta veriyorum sadece.
kolay değil abi. 13 tane yavruyu bakıyor, büyütüyor.
İşte aynen abi. Yoksa sütü hemen kesiliyor. Ama Allah şükürler olsun ki 13'üne de baktı yani.
Aynen muazzam bir anne.
Tereddüt.
Bakın memelerini gösterecektim size. Burak şuna baksana, bak ne yapmışlar, bak bak bak. Bak görüyor musun? Dişliye dişliye hayvanın dumanını çıkartmışlar ya. Dumanını çıkartmışlar. Yavrular böyle arkadaşlar. Maalesef annelik zor ama harbiden 10 üzerinden 10 numara bir anne. Yani sen var ya sen. Bu eşleşmeden, bak bu eşleşmeden doğan yavrulardan kim sahiplenecek olursa harbiden çok şanslı adamlar.
Bence de öyle abi.
Hepsi teşekkür edecekler sana yani Yusuf. Hepsi teşekkür edecekler.
Bence de öyle abi.
Yusuf ben istiyorum ki bu videoda Burak şöyle bir gelsene, şuraya getireyim. <laughs> Burada rüzgar daha az.
Aynen.
Şimdi yavrular için sana ulaşmak isteyenlere numarayı aşağıya ekliyoruz vesaire yapıyoruz da ben videonun içinde de söyleyelim.
Evet abi.
Bakalım kim izliyor, kim sardırıyor belli olsun.
Tamam.
Senin numara kaçtı?
538 423 87 37 abi.
Bir daha söyle abi.
538 423 87 37.
Arkadaşlar yavrular için Yusuf'la kontak kurabilirsiniz. Yusuf benim çok sevdiğim bir adam. Layıkından da yavrularına bakıyor.
Eyvallah abi.
Muazzam bir beslenme uyguluyor.
Sağ ol abi.
Şimdi yavruların da durumunu size göstereceğiz. Gerçi bunlar karı koca pek hasret de gidermiyorlar. Ne oldu lan?
Hı.
Yavrulara baktı diye mor kız birazcık formdan düştü diye beğenmedin mi he? Artist.
Oğlum gel bak burada kim var gel. Gel hadi. Gel.
Gel deli gel.
Rokaları ezdin hepsini.
Anne görmesin.
Gel.
Yusuf çek al istersen onu.
Burak bir detay var orada, ne oluyor, ne bitiyor? Sessizden ne? Anlat insanlara. Çete mi var?
Bir düzine yavru var burada.
Aşağı yukarı.
Çizgi film gibi ya.
Gel. Oğlum hadi. Gel bakalım.
Atıver işlerin arasını satayım. Görsün bakalım ne olmuş.
Gel. Gel.
Bunları ben mi yaptım ya? Zalim gir içeri de bak.
Gel hadi gel.
Kanakorsu da oradan avlıyor bu hastası. Güzel. Aşağı aşağı. Heh.
Hadi bakalım ne yapacaksın oğlum, merak ettim gel.
Burak sen de geç.
Bunları ben mi yaptım diye abi şu an. <laughs>
Bana ama ters bakıyor sanki biraz.
Yok yok gel abi gel.
Yok ya sen ne korkuyorsun zalim, sana bir şey demez.
Sen gel abi.
Zalım bir geçeyim kardeş.
Gel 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 gel.
Siz kimsiniz lan diyor.
Gel gel gel.
Mor kızı bir tutsana. Heh. Şey yapmasın.
Gel.
Oo yapıyor babaya.
<laughs> Zalim. Kim oğlum bunlar? Kim bunlar oğlum? Şaşırdı abi 13 tane yavru bir anda görünce o da ne olduğunu anlamadı.
Şimdi ilk defa görüyor değil mi?
İlk defa abi.
Tam bir erkek aslan tavrım var yani, umursamaz. Ben horoz mu, yumurtadan çıkan tavuk mu?
Ben yapar çekilirim ki. <laughs>
Tam o modundasın zalim.
Görevimi yapar.
Vallahi tam o moddasın lan. Vicdansız baba, insan bir yavrularına ne yapıyorsunuz der, bir hal hatır sorar. Gel buraya gel. Tontik. Tontik bunlar, tontik bak. Bak bak bak. Şş. Bak bu senin oğlun. Oğlun mu kızın?
Yok kızıl abi.
Bu senin kızın. Kızı da kocaman abi, baksana. Bak. Bak mor kız nasıl şey yapıyor?
Ayırt edemiyorsun değil mi Birol abi? Erkek mi dişi mi?
Bak bak bak. Bir bak lan, bir bak bak. Bir tanışın bak, bir kokusunu al bak. Bak.
Bir de şöyle geçsen ağaçtan şöyle güzel bir kare alayım sizi. Bir de alsana bir yavru.
Görünmüyor. Maalesef burası biraz. Hop yavrum işi ufak.
Mor kız geç bakayım kızım.
Binin lan babanızın sırtına. Ne yapıyorsun lan? Bir şey yapmıyorum. Heh. Bin lan babanın üstüne. Bin lan babanın üzerine. Yavrularını sırtında taşıyacaksınız oğlum. Babalık öyle kolay değil.
Al bir tane daha. Al böyle.
Tamam mı? <laughs> Diyor beni nereye getirdiniz? Şunları tiplere bak, tiplere baksana. Bak şuna bir yakın çekime gitsene bak. Ağza bak bak. Ağza bak. Senin ağzını yerim.
Mor kız yırttı. Biraz sen bak diyor babaya.
<laughs> Şeye gidiyor herhalde. Günü var bugün. Altın günü var. Geç kalmayayım, altın gününe gideyim demiş. Sen de gel gel. Sen de gel gel. Bak. Bak bak.
Kapak fotosu çıktı tamam.
<laughs> Abi zalımı da atalım biz dışarıya. Ondan sonra şey yapalım. Birazcık da izleyicilere erkek ve dişi yavruları gösterelim.
Tamam abi.
Tamam haydi. Vallahi tuttuğum benimdir diye ilk bundan başlıyorum.
Oğuzhan abinin abi.
Vallahi mı?
Evet abi.
Direkt ciddi misin?
Aynen abi, direkt o.
Lan 13 tane yavrunun arasında arkadaşlar ciddi söylüyorum, senaryosuz hani net önüme koyup yavruyu falan oradan başlamadım yani, Allah şahit. Neyse. Oğuz, eminsin değil mi? Bak doğru yavru.
Eminim abi, eminim ya.
Sonra hata yapmayalım.
Tırnaklı patileri de önleri aynı beyazlık.
Tamam. Yani bizim şimdi Oğuzhan Uğur'a vereceğimiz yavru bu diyorsun değil mi?
Evet abi o.
Erkeklerden bir tanesi. Bugün 40 günlükler arkadaşlar yavrular. Bence oldukça her şeyleriyle güzeller. Formlarıyla, kilolarıyla. Erkeklerden birisi bu. Bunu o zaman koyalım. Sıradan devam edelim. Bu bugün bizden birlikte buradan ayrılacak. Oy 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 oy. Hatırladığım kadarıyla bu ilk videoda Yusuf'un kendine seçtiği erkek değil mi?
Evet, evet abi.
Gözünde ufak bir problemden bahsetmiştin. O sağ gözde de var, sol gözde de var değil mi? İkisinde de mi var?
Aynen abi. İşte kirpiği içe dönükmüş.
Ufak bir kirpik dönüşlüğü var.
Onu tedavisi olacak.
Biraz daha büyüyünce, aşılar bitince yapacaksın herhalde onu.
Aynen, aynen, aynen abi.
Evet arkadaşlar, bunun da <clears throat> gördüğünüz gibi erkeklerin arasında koyu renklilerden bir tanesi.
41 günlük daha tam.
Form olarak her şeyiyle oldukça güzeller. Bunu o zaman erkek bir diyelim. Diğeri Oğuzhan'a gidecekti. Erkek bir bu. İletişim kurmak istediğinizde Yusuf'a sırasıyla diyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diye.
Evet. Tamam abi.
Erkek 1'i aldık. Ama 13 tane yavrunun içinde sen karıştırmadan bunu yaparsan vallahi helal olsun. Yusuf.
Karıştırmam abi ya.
<laughs> Oy. Bu neymiş? Bu da erkek.
Erkekleri veriyorum abi sana.
Tamam. Bu da erkek 2. Tipi kes, tipi kes, surata bak. Çok tatlısın, çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Ya harbiden ne? Daha dün küçücüklerde hatırlıyor musun? 3 günlükken 4 günlükken videolarını atıyorlardı.
Evet, evet abi.
Avcumun içi gibilerdi. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ve ilerliyor. Bu da çok güzel bir erkek. Boz karabaş bunun da rengi. Sol arka ayağında şöyle ufak beyazları var. Sol ve sağ arka ayaklarında, uçlarında. Bu da erkek 2. Hadi bakalım erkek 2. Sen de geç buraya.
Hemen yanında abi diğer erkek.
Bu mu?
Aynen abi. Onu al hemen istiyorsan.
Oh, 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 oh. Güllü gibi maşallah. Güllü gibi, güllü gibi, güllü gibi. Tipi kes, tipi tipi. Tipi kes. Çok yakınlar birbirlerine ya.
Siz nasıl ayırıyorsunuz bunları?
Çok yakınlar harbiden.
<laughs> Ben ona şu an şaşırıyorum.
Değil mi? Oh, sen de çok tatlısın sen de. Sen de çok tatlısın sen de. Sen de çok tatlısın. Bu da erkek 3 oldu ha. Bir tanesi de olsana veriyorduk.
Evet abi.
4. Kaç kaldı o zaman geriye? 4 tane daha var.
Aynen.
Vallahi helal olsun Yusuf. Sen bunları nasıl ayırıyorsun ya?
Ama bir tane de fazladan halama verecektim. Onu da göstermiyorum.
Tamam, okey olur. Halaya gidecek olan da kalsın.
Evet. Şu abi.
Gel gel gel. Bu benim seçtiğim yavrum.
Yok.
Değil mi?
Seni seçtiğin halama gidiyor.
<laughs> O nerede?
Onu da gösteririm abi. Şurada bak oturuyor.
Tamam, okey. Abi çok yakınlar. Hepsi birbirine o kadar yakınlar ki. Gerçekten çok yakınlar yani.
Renkler menkler hepsi bir ya sanki abi. O derece.
Bu da erkek 4.
Uy, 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 uy. Sen de mi çok tatlısın? Sen de mi çok tatlısın? Harbiden çok güzel bir eşleşme, güzel bir batım oldu.
Tabii abi ya.
Yusuf, yani 40 günden beri bu işin çilesini, kahrını çekiyorsun ama baksana yani Burak, kilolarını görüyor musun?
Kesinlikle yani.
Hayvanların yastık gibi bakımları, neşeleri, keyifleri hepsi yerinde.
Evet.
Nazar değmesin.
Evimin önü zaten abi yani.
Aynen.
Gece gece ses geliyor, hemen iniyorum, bakıyorum, ediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Devam mı?
Senin de devam, bir tane daha. Erkek 4'ü geçtik. Şimdi erkek 5'e. Oy. <laughs> CNC tezgahından çıkmış gibi değil mi yavrular Burak?
Sen bence aynılarını veriyorsunuz siz
He?
Yok yok, aynaları değil abi.
sürekli. <laughs> Ya biliyorum canım, şaka yapıyorum da. <laughs> Nasıl ayırıyorsunuz, ona helal olsun yani.
Erkek 5. Sen de çok tatlısın sen de. Sen de çok tatlısın sen de.
Seri üretim.
Ya abi yavaş yavaş. Yavaş yavaş böyle sosyalleşecekler. Yeni yeni insanlar, yeni yeni kokular, yeni yeni yerler. Ağlamayın. Bunlar yemekle mi ağlıyorlar?
Aynen, sabahleyin yemek.
Aç kapıyı bezirgen başı.
Sabah yemeği veremedim ya abi bugün. Karşıdaydım.
Şey yapalım mı Yusuf? İlk kez kuru mamayla da tanıştıralım mı bunları şey yapınca?
Olur abi.
Bitirince daha ilk kez kuru mama yiyecekler yani. Kuru vaziyette ilk kez yiyecekler. Karışımın içinde yiyorlardı. Yavaş yavaş da 40 günlük yavruların dişleri artık kırmaya alışması lazım. Bunu da koyuyorum erkek 5'i.
Koy abi.
Tamam. Şu an o zaman 2 mi?
Bu son.
Bu son. 6 doğru. Aynen 2 tane de gidiyor.
Diğerini de gösterebilirsin istersen.
Bu mesela diğerlerinden bir tık daha sarı.
Ha.
Bir tık daha sarı.
Bu anneye benzemiş biraz o zaman.
Bir tık. Yok anne bambaşka. Anne MORKIZ adı üstünde o çoban köpeklerin nadir çıkan bir
He.
Aynen.
renk. Ama ZALIM bir şekilde bu batımda daha baskın gibi sanki.
Baskın baskın abi.
Bazılarında da şey yapmış. İnce ince anne renk yapmış. Bir tık daha sarımtırak. Belli belirsiz o da açacak ama yavaş yavaş sonra da. Alttan açmaya başlıyor. Şimdi sıra dişilerde. Son halaya ayırdığın erkeği de gösterelim. O nerede?
Gösterelim abi.
Uy. Bu birinci videoda <laughs> gel gel.
<laughs>
Bu birinci videoda benim seçtiğim yavru Yusuf bir tane seçmişti. Ben bir tane seçmiştim arkadaşlar. Devamını sen anlat Yusuf'cuğum. Ne oldu?
Senin seçtiğin daha güzel çıktı abi. <laughs> O yüzden ben el koydum.
Aynen. Ya senin hepsi senin olsun.
<laughs> Eyvallah.
Hepsi de öyle zaten. Hepsi Yusuf'un.
Şaka yapıyorum abi.
Yusuf istediğini alır. Yani bana söylemene bile gerek yok. Yusuf bütün köpekler emek de senin aynen.
Ya ben de şaka yapıyorum abi. Allah razı olsun. Ya ilk yavrum olduğu için abi.
Yok hakikaten öyle. Hepsi birbirinden güzel ama mesela her üreticide böyle bir gerçek var arkadaşlar. İlla içinden bir tanesi sizi cezbeder ve onu tutarsınız.
Evet.
Damızlıkçıların da yapması gereken bir şey bu. Bu yavru da Yusuf da damızlık kalacak, halası bakacak.
Bakalım geleceğini hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz.
Maşallah sana. Maşallah sana.
Şimdi dişiler mi abi?
Aynen, şimdi dişiler. <coughs> Yusuf'un yavru benim yavrudan bir tık büyüktü küçükken. Bir tık da kalındı.
He.
Aynen.
Ayaklar mayaklar. Valla dedim Yusuf bence dedim bu geçer bunu. Tahmin ettiğim gibi dolmuş. Ama çok yakınlar.
Evet oldu.
Çok ufak farklılıklar var yani.
Tabii tabii abi. Aynen.
Böyle bariz hani birisi 8'de öbürü 14 değil yani. Birisi 8'se öbürü 9. 8'in altında hiç yok.
Evet.
Hepsi birbirine yakınlar yani. Dişilerden dişi bir bu da.
O da erkek gibi abi zaten.
Çok tatlı. Aynen ya çok. Hepsi. Yani şey yapsak videoyu burada Burak kapatsa çıkarsa kapatsa çıkarsa dişi 1 dişi 2 dişi 3 <laughs> yapsak olacak. Hepsi birbirine çok yakın. Maşallah.
Belki şu ayaklarındaki beyazlıklar işte.
Evet, ufak tefek öyle detaylar var.
Aynen abi. O neydi? O erkek. Şu dişi.
O da erkek.
Gel.
Gel gel. Abi bu dişi de çok iyi ya.
Bu dişi en açık renkli köpek abi aralarındaki.
Bak. Aynen. Aynen öyle. Baksana neredeyse kül grisi gibi. Böyle sanki oralara şey olmuş gibi, uyuz olmuş gibi görünüyor renkte. Hayır. Doğal rengi öyle arkadaşlar. Kül grisi. Şu ağzındaki griden bahsediyorum. Orası. Bu da dişi 2 değil mi?
Evet abi.
Şimdi dişi 3.
Dişi 3.
Abi bak bu da çok iyi. Hepsi birbirinden aynı ya. Yani böyle kısır bir döngüde sohbet yapıyoruz gibi gelebilir size videoda arkadaşlar ama hakikaten çok yakınlar birbirlerine. Çok da güzeller. Bu da dişi 4 mü?
Evet abi.
Bak. Yani çok yakınlar.
Yan yana getirelim diye getirdim.
Tipleri kes tipleri. Abi gram koku olmaz mı ya? Mis gibiler yani. En ufak.
Abi günde 2 defa temizliyorum ya. Onun da etkisi var.
Gel sen de gel, sen de görüntüye gir. Gel sen de görüntüye gir. Sen de gir görüntüye. Sen de gir. Şimdi bir tane kaldı.
O erkek kaçtı hadi bil bakalım bir o.
He?
Erkek kaçtı o?
Erkek değil o, dişi. He.
Dişi kaçtı?
Dişi 3 o. 4 oldu. Şimdi.
Bu son.
Gelen. Hayır. 1 2 1 2 3 4. Bak 1 2 3 4. O da 5.
Bence hepsi bir.
<laughs> Tamam.
Maşallah ya.
Bununla birlikte.
Yanlışımız yoktur inşallah abi.
Aynen.
<laughs>
Hadi şuraya geçelim. 2 dakika soluklanıp oradan devam edelim.
Dur bakalım dur.
Yusuf, sen ezersen sıkıntı olur. <laughs> Ez bizi bari diye bakıyorum sen geçerken.
Aynen abi. Gel gel. Daha önce hiç kuru mama vermedim abi.
Gel buraya buraya buraya. Biz şuraya geçelim. Sen şuraya geç abi. Onlar şuradaki açıklıkta daha rahat hareket edecekler. Bu tarafa geçsin.
Daha önce hiç kuru mama vermedim bilmiyorum.
<coughs> Bakalım birlikte göreceğiz hep beraber.
Gel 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 gel.
12 tane yavru oraya nasıl sığacak? <laughs>
Takviye. <laughs>
Pirana gibi değiller mi bir o?
Gel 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 gel.
Maşallah.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Ne oldu?
Göremiyorum abi şu an.
<laughs>
<laughs> Göremiyorum. <laughs> Kayboldu görüntü.
Beslenme çılgınlığı yaşanıyor orada.
<laughs>
Lan ezmeyin birbirinizi. Şunu da şuraya koyalım da ayıralım birazcık. Gel. İkiniz buraya gelsin.
Anne şu kırmızı kabı verir misin?
Gel şimdi buraya gel. Gel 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 gel. Gel birazınız buraya gelsin. Bak bak burada da var. Burada da var.
İçini boşalt. Dur dur ayarlıyorum abi onu.
Burada da var.
Gel. Heh. Durun lan. Oh, çıkartıyorlar kapıdan.
Allah.
Şuraya gibi. Ha, rahat öyle.
<laughs> Oğlum gel buraya gel gel. Şuradan ya.
Sen peki neden yemiyorsun? Gel.
Gel. O ayıkamadı ya.
12 artı 1 gel.
12 artı 1.
O da yesin.
<laughs>
O ayıkamıyor.
Ekmek kavgası çıktı.
Evet. Gel buraya.
Yusuf. Yinenle yanana ne dayanır diye bir atasözü var, biliyorsun değil mi?
Nasıl yani abi? <laughs>
<laughs> Gördüğün gibi.
Argo.
Valla emeklerine sağlık. Hayır canım, şu anlamda diyorum yani. Beslemek zor abi. Yanan ve yinen bir atasözü vardır. Yani yakıt ve ekmek.
Annemiz de geldi.
Her zaman olması gereken ikilem.
Hayır, hayır. Şimdi o yemeye çalışır.
Hayır Aykız.
Orks dur. Hayır.
Aklım şeye gitti. Orhun'un aklı gitti. Aykız dedim mor kıza, duydun mu?
Aynen abi ben.
Niye bozmuyorsun beni? Abi Aykız değil mor kız hesabı.
<laughs> Seni bozamam abi ya.
Abi 87 değil 88. <laughs>
O başka, o başka abi. <laughs> O konuda seni hemen uyarırım ama onda sıkıntı yok.
Arkadaşlar Zalım'ı yavrularıyla tanıştırdık. Gerçi pek tanışmadı adam. Adam yani kafasına göre rahat takılıyor. Belki ortam ortam farklılaştı diye öyle oldu.
Tamam al al al.
Gerçi erkek köpeklerde bu böyle ya. Yani vefakar olan hep anneler. Doğru muyum anne? Haklı mıyım? Değil mi? Erkekler ekmek kazanıyorlar dışarıda. Anneler de evde bizlere bakıyorlar. Aynı mor kızın yavrularına baktığı gibi. Arkadaşlar beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Burak bana söylüyor aslında, abi diyor arada hatırlat. Yani pardon ne abisi ya. Dostum diyor <laughs> alışkanlık. Arada hatırlat. Videolarını izliyorlar ama abone olmuyorlar diye. Ben dedim problem yok. Bizi sevenler, takip etmek isteyenler abone olup bildirim tuşunu açabilirler. Yusuf zaten iletişim bilgilerini verdi. Yusuf'la da yavrular için temasa geçebilirsiniz. Ben videonun altına da yorumlara ekleyip yorumu sabitleyeceğim. Allah'a emanet diyoruz. Yusuf emeklerine sağlık kardeşim.
Görüşmek üzere. Seni sağ ol abi, teşekkür ederim.